Evet arkadaşlar, doğadayız. Bugün yılan yastığı olarak bilinen Arum maculatum bilimsel ismiyle bitkinin yaprak ve kökleri yenilebilir durumda. Bunun yapraklarını işleme tabi tutmadan kesinlikle yenmez. Zehirlilik özelliği var. Ancak bunlar toplandıktan sonra suda kaynatılıyor, haşlanıyor ve çok güzel lezzetli bir yemeği yapılıyor. Ve bu yapraklardan bir miktar toplayacağız. Ayrıca kökü de çok şifalı. Şimdi arkadaşlar bunun kökünde patates benzeri bir yumru bulunmakta. Onu sizlere göstermek istiyorum. Hemen şuradan. Ayrıca kökü yine şifalı özellikler için de kullanılıyor. Hemen evet, bitkiyi söktük değerli arkadaşlar. Şu anda kökünü alamadık. Biraz daha toprak altında kalmış durumda. Onu da çıkarmaya çalışacağız. Evet, sert ve biraz kumlu bir toprak olduğu için işte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu patates benzeri bir yumru. Şuradan birkaç tane daha. Evet, şurada gördüğünüz gibi kesilmiş haliyle yılan yastığı otunun kökü arkadaşlar. Bu da şifalı özellik için kullanılıyor. Doğada bu bitkinin hem yaprakları hem de kökü bu amaçlarla kullanılmakta.